Bütün bu faaliyetlerde Sakarya bizim için öncü şehirlerimizdendir. Ee, partimizi kurmadan önceki en önemli toplantılardan birini Sakarya'da gerçekleştirmiştik. Değerli dostumuz, Sakarya Başkanımız Ender Bey, kurucularımız, kurucumuz Nuray Hanım, tabii Genel Başkan Yardımcımız Ayhan Bey'in davetleriyle o zaman e, burada e, Türkiye ile ilgili siyasi perspektifimizi paylaştığımız bir e, açılış, bir, bir konuşma yapmıştık. Şimdi de bir siyasi parti e, genel başkanı olarak ziyaret ediyoruz. O zaman da zikrettim, hep de zikrederim. Sakarya ile ilgili projeleri yakından takip ediyoruz. Başbakan olarak Sakarya'ya verdiğim sözlerin bazen yerel medyada hatırlatılmasından üzüntü duyuyorum. Çünkü o zaman verilen bu sözler yerine getirilmeliydi. Üç önemli proje şimdi e, hala ben Sakarya ile ilgili takip ettiğimde gündemde tutuyorum. Birisi bin yataklı şehir hastanesi. iki bin on beşte söz vermiştik ve eğer başbakanlık görevini devam ettirmiş olsaydım en öncelikli projeler arasında yer alıyordu. Çünkü Sakarya'nın iklimi, doğası ve buradaki konum itibariyle de böyle bir hastanenin altyapısını sahip bir ilimizdi. İkincisi stratejik olarak Dışişleri Bakanlığı döneminden beri de şey, e, üzerinde durduğumuz hususlardan birisi Arifiye'den Karasu'ya e, demiryolu bağlantısı, Karayoluyla demiryolu bağlantısının birlikte sağlanması ve Karasu'da yine stratejik bir yatırım olarak savunma sanayi yatırımının ortaya e, projesinin gerçekleştirilmesi Türkiye'nin hem savunma sanayi hem de ulaşım koridorları itibariyle önemli projelerinden biriydi. Maalesef bazı soruşturmalar geçirdi e, Arifiye Karasu demiryolu ve oraya yapılan milyonlarca liralık ya, e, şeyin yatırımın arkası takip edilmeyip proje devam ettirilmedi. Aynı şekilde Karasu'daki savunma sanayi e, e, özel ihtisas alanı ile ilgili de gerekli çalışmalar tamamlanmadı. Bakınız beş yıl geçti. Bu projelerin derhal devreye girmesi lazım. Bunlar sadece Sakarya için değil, Türkiye için de önemli projeler. Bu yapılmazken tank palet fabrikası ile ilgili son derece tartışmalı tutumlar, tavırlar, görüntüler sergilendi. Çünkü orada temel problem şeffaflığın olmamasıdır. Hangi yöntemle, nasıl ve kime verildiği e, bu projenin e, açıklanmalı ve şeffaf bir şekilde yürütülmeliydi. Yurt dışından finansman sağlanması doğrudur. Savunma sanayiye yatırım yapılması doğrudur. Ancak bütün bunların tartışma götürmeksizin e, şeffaf bir şekilde yerine getirilmesi önemli. Nihayet Sakarya için yine o zaman gündeme getirmiş olduğumuz Adalet Sarayı'nın inşası konusu da arsa tahsisi yapılmış olmasına rağmen ilerlemeyen hususlardan biridir. Dolayısıyla e, Sakarya ile ilgili konuları bundan sonra da takip etmeye, gündeme getirmeye devam edeceğiz. Sayın Ay- Ayhan Sefer Üstün e, Bey, Genel Başkan Yardımcımız, Sakarya ile ilgili her konuyu, her ilçedeki konuyu yakından takip ediyor. Bizler de yakından takip ediyoruz. Aksayan projeleri Sakaryalılarımız emin olsun. Aksayan projeleri gündeme getireceğiz, takip edeceğiz ve netice alınıncaya kadar da peşini bırakmayacağız. Sakarya'da teşkilatlanmamız son derece iyi gidiyor. Ender Bey'e ve arkadaşlara teşekkür ediyorum. Beş ilçemizin e, ilçe başkanlıklarına atamalar yapıldı, yönetim kurulları oluştu. Çok kısa sürede inşallah Sakarya'da kongre yapacak şartları yerine getireceğiz ve en anlamlı, en coşkulu kongrelerimizden birisini tabii sosyal mesafeye dikkat ederek ve koronavirüs şartlarını göz önünde bulundurarak Sakarya'da gerçekleştireceğiz inşallah. Ben tekrar bütün arkadaşlarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Sakarya'mızda da bütün hemşehrilerimizde selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.